Tamam ya. Bakayım bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yanımda Berat var. Aşağı insene.
İnmeyeceğim.
İn.
İnmem.
İneceksin.
İnmeyeceğim.
Ya gel, bugün ne yapacağız?
Bak ne yapıyorum.
Bugün ne yapacağız?
Teyzeni babanı.
Tam bugün ne yapacağız sence? Saklambaç oynayacağız.
Evet.
İlk önce sen mi sayacaksın, ben mi?
Sen.
Sen.
Evet, ben evin dışındayım.
Hayır, burada say. Dur bir dakika, beni takip et. Beni takip et. Takip et. Arkadaşlar çünkü dışarı burada say.
Burada sayacağım.
Hadi.
Ben bu tepede sayacağım.
Say.
1, 2, 3, 4,
Bak bakma. Ona kadar say. Hemen buraya saklanalım. <laughs> Yanıma otur. Buraya gel.
9, 10.
Çok gizli bir. Arkadaşlar bir de telefonlarımızı şey yapıyoruz. Ayrı tutuyoruz. Oy. Hemen böyle şey yapalım. Neredesin ya? O çocuk dışarı çıktı ha, ben onu gördüm.
Meow meow. Ben en üst kata bakacağım.
Sıkıntı mı?
En üst kat. Benim karakterim niye çıkmıyor en üst kata?
Ebe.
Neredesin?
Ebe, ebe, ebe.
Dur.
Ebe, ebe. Ay en üst katı ebelemiştin. Ebe, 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 ebeledim.
E, B, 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 B.
Ben seni ebeledim. Yine say. Yine say.
Kazandı.
Yine say. Yine say.
Ben de düşmüştüm zaten.
Say.
1, 2,
Saklandım.
3. Burada mısın?
Aynen. Bak. Yine say. Yine say.
1, 2, 3. Ben burada sayacağım ya. Bak şu.
Tamam say.
1, 2. Sen şurada mı saklanmıştın?
Hayır, en üstte.
Ne? <laughs> 1, 2.
Tamam hadi ben saklandım.
Boink. At etme. Pıtı aynı çünkü. Boink. Dedi.
Ben şu an en üst kattayım.
En üst katta mısın?
Evet.
Tamam. Ben içeriye motoru arayacağım.
Oha lan.
Ay ya evin ortasındayım.
Nereye? Dur bir dakika. Nereye saymıştın? Nereye sobelemiştin? Neresiydin? Nereye saymıştın? Nerede saymıştın?
Bak şu da.
Tamam.
Bak. Bak burada saymıştım. Tam burada. Sobe sobe.
Bakayım. Hayır. Daha beni bulamadın.
İyi hadi.
Bir bakayım. Hayır, burada burası olmaz.
Dur dur dur, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Ya.
Dur bir dakika, bir bakayım neredesin?
Ha böyle yaptım.
Bu. 2. Tamam. Ben 3. kattayım ona göre.
Bakayım. Üçüncü kata bakayım. Bir. İkinci kat. İkinci kat. Gel buradan başlayalım.
<laughs>
Bak ne yapıyorum. Sobayacağım.
Koş koş. Anne anne kaç. Ebeledim sobe sobe.
Sobe sobe sobe.
Sobeledim.
Ben sobeydim.
Ben sobeledim, ne alakası var?
<laughs> Sobe. Ben sobeydim. Sen aşağıdaydın, oradaydım.
Ben orayı böyle yapmıştım. Ay ben sayacağım, haydi sayıyorum. Çekin. 1 2 10.
İyi, kaça kadar sayayım? 30.
1.
30.
Hayır. Oha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ben hemen dağılacağım.
Evin her tarafına bak, ben yokum.
O zaman dışarıya çıkmışsın. Aa gördüm.
Nerede?
Gördüm.
Neredeyim?
Mutfakta.
Mutfaktayım.
Ay.
Evet, her tarafına bak, ben yokum ki.
Her tarafıma bakayım.
Hadi.
Tamam, her tarafıma bakayım. Ya nereye git ya bu?
Kapıyı çekmek yok. Kapıyı çekmek.
Ben seninle küstüm mü? Eminim ki en üst kata çıkmışsındır.
En üst kata.
Bakacağım.
Gerçekten Sen inan. Üst katta değil. Gerçekten üst katta değil.
Neredesin?
Gerçekten üst katta değil.
Neredesin o zaman?
Berat.
Neredesin? Nereye gitmiş ya bu?
Hayır.
Berat. Videoyu kapatalım mı?
Oradayım.
Nereye sakladın?
Bak buradayım.
Bana göster hele. Göster. Çık. Bu sen haksızlık yapmışsın ha. Nereye saklanmış söyleyeyim arkadaşlar. Denize ev vardı sadece. Evine gel, videoyu bitireceğiz.
Nerede evim?
Bu galiba evini bilmiyor ya. Ha, evinin içine gir.
Bak nereye geliyorum. Sana saldırmak için geliyorum.
Evinin içine gir. Evinin içine. De.
Ama.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Ve yanımda Berat kardeşim vardı. O da bugün bizimle video çekti. Videoya like atsınlar mı?
Evet atsınlar.
Tamam hadi o zaman görüşürüz.
Çıldırmak üzereyim. Çıldırmak üzereyim ben.
Bay bay.